Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Battlefield beş videosuyla karşınızdayım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten de Discord'umuza katılabilirsiniz. Kanala abone olmak bedava abi. Abone olmayı unutmayın. Abi pompalıyla giriyorum.
Ben bir sıvacılık yapıyorum.
Yap hocam yap. C'yi C'yi bir sıvacılık yap.
Amelelik yapıp geliyorum hemen.
Ee, B'ye giriyoruz gibi. Abi adam neyle vuruyor lan o? Kimin? Bizim herhalde ya. Ya Frag Grenade'yle öldüm yine. William, William vurdu beni ya. Geçen de o.
Geldim geldim geldim. Yetişemeyebilirim ama çok uzaktan geliyorum.
Yok ya, yanımda medik var. Ş- şimdi rushlayama zamanı. Abi adamlar da merdivende oturuyor. Çok güzel taktik. Düştüm ya. Keşke fra frag atsaydım abi.
Geldim. Bekle. Yakıyorum ortalığın anasını ağlattım. El bombası.
Düştün mü?
Yok.
Ben giriyorum ya B'ye.
Gir baba gir.
Oğlum B üstü boş.
B'yi almışız zaten. Oğlum ben yine yanıyorum lan. Ne oluyor ben anlamıyorum ya. Boş boş yanıyorum.
Abi benim de canım azalıyor. Oğlum altımda bomba var. Ha ben başka yerden gideceğim ya. Buralardan gidilmiyor değil mi şu?
Gel gel.
Ben buradan gidilmiyormuş.
Ortadan gideriz biz de o zaman hocam. Yürü.
Sağa dön abi. Döndüm.
Sağda adam var. Sağda adam var.
Dibimdeyim. Kimseyi göremiyorum ki.
Düştüm.
Kalk hocam kalk. Ölmedin ölmedin.
Hacı önünde adam var önünde.
Boş ver boş ver adamı. Ya dinamite öldüm. Şaşimi şuşi ya. İsme bak.
Hocam bir saniye.
Oğlum ben önümü görmüyorum ki abi sisten.
Lan roller'la kapı attım ölmedi. <laughs> Mermi mermi değmedi hiç.
Dur abi bir kontrol et. Geliyorum. Kurtardılar mı?
Jikap abi kurtardı bu sefer.
Abi adam şeyde ya. M G kırk iki da anasını satayım Vickers'ta. Hot.
Kaldıramam herhalde ya.
Sıcak adam. Yok yok kaldırma zaten. Adam oturmuş tarıyor.
Bekle bekle bekle. Oo gördüm.
Dedim ya gitme diye.
Hocam gözümün önünde öldün ya. Ben kaldım burada.
Abi ben yanında doğacağım da kaç arkaya kaç. Arkaya kaç da öyle doğayım.
Nasıl dört vur? Ha iki kişiler lan. Bizi burada kimse kaldıramaz, ben iniyorum.
Ulan adam o.
Oraya güzel bir oraya güzel bir roket yakışır.
Abi sekiz x'e takan Ali gibi anasını satayım pompalıyla iler sniper vurulacak mesafede adam vurdu. Ha, sniper değil de. Uzakta bir adam vurdu.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Biz bunları paramparçık ederiz ya.
Şimdi roketi aldım.
Benim beynim dönüyor buradan.
Al sana. Oha. Nasıl iki kere değdi lan? Roket nasıl değmiyor ben anlamıyorum ya. Bak yine kafa attı ya. Eyvallah birader. Adam yattığı yerden mediklik yapıyor. elli beş vurdu sonunda.
otuz altı vurdu beni de.
Hile midir nedir, sisin içinden habire kafa atıyor ya. Ama hep sisin içinden vuruyor. Ben soldan ilerlemeye çalışıyorum.
Önümde abi adam.
Sen neredesin ya?
Ben şeydeyim, o Vickers'ın orada.
Hocam geldim yanına.
<laughs> Hocam ben düşmanların dibindeyim ama bir şey yapamıyorum.
Roketin yok mu ya?
Bitti bitti. Şeyim ben. Yakıyor biri. Oğlum bunu ben nasıl alacağım?
Vickers'ı patlatacağım ya.
Yaktım orayı. Abi on dört yani hiç vurmasa daha iyi. Tavuk mu oğlum bu? Baba ne yaptın?
Oğlum bu Vickers niye patlamıyor? Ben onu anlamıyorum. Roket attım üç kere ya.
Abi mermi alırken seni kaldırıyorum şu an.
Vickers öl ölmüyor Vickers. Önümüze verme atmışlar. Niye almıyorsun?
Ben attım ben.
He.
Yanlışlıkla da seni... Allah adam geçti sanki. Abi biz buradan
Gördüm gördüm gördüm. Vickers'ı geri almasınlar. Sa- sık sık sık.
patlatayım mı Vickers'ı?
Patlat patlatabiliyorsan. Roket atıyorlar.
Şurada adam var.
İlerliyorum. Canım çok az ya. Aa.
Vallahi bir şeyler deniyorum da abi. Kaldıramam seni.
Hocam hocam. Ben bir medik, ola medik olayım artık bence.
Kaldır.
Sislerimi çekeyim.
Bu ne ya? Çık.
Neredesin hocam?
Bilmiyorum ki abi, adamlar çok kötü oynuyor ya.
A'yı tutabiliyorlar.
Tutarlar da birazdan dalarsak A'ya da gidecek onlar.
Oha solda yer, yerde atıyormuş. Şurada yatıyor.
Hmm, A biri öldü.
Yatıyor şurada. Şurada yatıyorlar. Şuradalar.
Öldürdüm birini. Biri de beni öldürdü.
Üç kişiler. Üç kişiler.
Aynen. Birini öldürdüm de bir diğeri beni.
Doğar doğmaz düştüm ben. Düşmeyeydim. Geliyorum B'den.
Yanı, yanındayım.
Help ya. Help ya. Soldan gelmişler hocam. Hocam sıkıyorlar. Soldan gelmişler.
Evet evet gördüm.
Şuradan gelmişler. Alt kattan.
Yer altındayım ben, yaklaşıyorum.
Sen mediksin değil mi? Aynen.
Evet.
Abi arkanda mı adam?
Oğlum duvarın içinden vurdu adam bizi. Duvarın içindeydim, öldüm ya. Gevherli bir adam var, duvarın içinden vurdu beni.
Ya şuraya bir sis atsalar da uçsam koşsam ya.
Ses istediğin yer nere hocam? Söyle de atalım da ben yanını seni bulamıyorum ki.
Hocam. Yanında da o.
Geldim. Nereye istiyorsun?
Bak şimdi. Şu ileriye doğru at da ben sağ koşayım da rushlayayım.
Dur bekle, sisliyorum. Geliyor yakın.
Vuramadım ya, kırk altı be. Adam oturmuş, sadece oturmuş bekliyor. Hatta şu anda da yatıyor. Belli onadan yatak almış resmen abi.
Yok ya, adam kaldırmaya uğraşmayacağım.
Ya boşver adam kaldı mı? Oğlum bizimki yirmi iki kill almış ha.
Helal alır ki, çok rahat alır.
Alır, adamlar rushlamıyor.
Beklersen alırsın bunda. Bek biz rushlayak diye uğraşıyoruz. Lan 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 medik.
Hmm.
Ah medik oldum.
Ben bekleyeceğim.
B'de biri var.
Şurada bekleyelim ya, ne yapalım.
Sisliyorum hocam.
Buranın sağ tarafı var mı abi? İlerlesene.
Var var var. Orayı da sislemişler.
Sağda. Oğlum adama doksan yedi vurdum ama ya. Oo. Abi adam sadece M yüz doksan bir ile oynuyor. İnanır mısın?
Gördüm.
on bire üç oynuyor hatta. Bizim adam nerede anasını satayım ya.
Adam güzel yere pusmuş, gelene indiriyor, gidene indiriyor oğlum.
Ben de orada doğmaya çalışıyorum ölmezse. Aa giriyorlar A'ya herhalde abi. Ölecek ama bizimki ya. Ölecek. Ölecek.
Girdim ben, ilerliyorum.
Soldan girdim abi.
Bizimki önde de buradan çok zor ya. Burada bizi dürterler Safa.
Rushlıyorum abi. Rushla, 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 rushla.
Gir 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 gir. Eve gir, eve gir, eve gir, eve gir, eve gir.
En köşeye yattım ben.
Ah be, ah be, adam pompalıyla.
Hocam, hocam çabuk öl gel.
Tamam, hemen ölüyorum. Hemen.
Ağanın içinde yatıyorum ben.
Hemen ölüyorum hocam. on iki bin puan bir şey yarıyor mu?
Şu an yaramıyor. Sis var ya bunda ya. Bombalama yok. Yarıyor da yaramıyor. Sisleyeyim mi burayı?
Yap bir şeyler hocam istiyorsanız.
Biri atıyor şu an. Sisliyor herhalde bizden. Oğlum bunlar yatarak nasıl oynuyorlar? İki dakika yattım, sıkıldım ben burada.
Vallahi ben hiç yatmadım abi.
Üstümüzde adam var. Tam şuradalar.
Önünden biri geçti.
Geliyorlar. Bu, buradan geliyorlar.
Ben A'dayım abi.
Yaparım. Ben de adayım.
Şurada adam var. Oğlum binada ses geliyor ama adamlar yok abi.
Üst katta var. Üst kat. Sol üst kattalar.
Benim olduğum yerdeler.
Bura iki, iki taraflı ev o yüzden. Wow wow wow, götümden vuruldum. Burada.
Bakayım mı? Ben oradayım. Geliyor geliyor.
Aşağıda adam var.
Gördüm trende.
Alıyoruz alıyoruz alıyoruz. Haydi haydi haydi.
Karşı binaya girdim. Adam yerde yatıyor ya. O.
Aşağıda.
Abi düşmanlar da yerde yatıyor. Bizim medik kurtaramadı. kırk level olmuşuz. Ee, yanında doğacağım abi. Doğamıyorum. Tamam doğdum abi yanında.
Aşağıda şu ortada oluyorlar genelde.
Aşağı atladım.
Şu taraftalar. Sağdaki karşı binadalar onlar ya.
Yatıyoruz abi yani yapabileceğimiz.
Oha dolu dolu dolu. Karşı taraf dolu. Şura dolu. Arkam geldi ya.
Bizim
Dayım üst kata çıkıyor.
dayı kırk kilo almış.
Alır ya.
Çık çık, orada adam var. Çık bir kat daha çık. Çıkma. Kapı kapalı. Karşı bina kaynıyor.
Abi adamlar beni gördü de pompalıyla ben ne yapayım? Ah be, bu ilk ben vursam ilk ben vursam ölecek. Pompalıyla. Anasını satayım, hadi la A'yı alsak da bitirsek bunları ya. Sunny Kate abi ya.
Aha. Gerçekten Sunny Kate olduk hocam.
Harbiden ya. Do öldün mü?
Öldüm öldüm.
Devastor'da doğabileceğiz mi?
Ölmemek mümkün mü? otuz kişi daldı.
Ya ben atladım abi. on beş kişi.
Sisleyeceğim A'yı ileride.
Ben doğamıyorum ki Devastor'dan.
Gel benden doğ.
Tamam doğdum.
Sağ ev komple onların. Orayı güzel roketlemek lazım.
Abi karşım dolu benim.
Onların olduğu evi sisledim.
Ya koşarak vurdum.
Smoke baraj attım. Sol evi kapat vermememiz lazım ama sol evi tutmamız lazım.
Benim medik kurtarabilir mi acaba? Yok, kurtaran yok. Oğlum sol eve basan da yok abi. La adam var sağınızda lan. Ha bizimkiymiş. Ya birader ben seni görmüyorum. Sen beni nasıl görüyorsun ya? Of. A'yı alıyoruz mu? Yok.
Çoğunluğu sağlayamıyoruz ki.
Bizimkiler A'ya girmiyor ki abi. Baksana en kenardalar.
Ah çok.
Ya en kenarda bekliyorlar abi. Rushlasalar. Yalan mı? Bak en sağ tarafa bak. Adam kaynıyor. Diğer taraftan giren yok.
Bizim Devastor adam adam gerçekten adam.
Evet doğamıyoruz ya. Ben nerede doğdum? Atla şuradan ya. Ben tabi evde doğdum, rushlıyorum abi. Ben kendim şey yapacağım. Oğlum. Abi sizin içinden vuruyorlar. Ne yapıyor bu takım?
Smoke baraj attım yine. Atamadım, attım.
Abi adamlar şeye giriyor, B'ye geliyor.
Çıktım.
Oh, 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 oh.
Alo, adamlar B'ye geliyor. B'nin...
Sıkıştım ben.
Can you revive me?
Ne diyorsun dayı ya? Mikrofon ne abi?
Guys?
Mikrofon ne acaba?
Hocam neredesiniz hocam?
Bizim mikrofon tuşu ne acaba?
Thank you.
Abi, abi ya.
Neredesin?
Ya abi o kadar kişinin arasından beni niye vuruyorsun ya?
Neredesin lan?
Kaldırdılar abi. Yine düştüm ben abi. Adamlar adamlar rushlıyor ya.
Gördüm de nasıl kaldırayım? Smoke baraj atacağım.
Ya ya kaldırma boşver. Pompalıdan çıkart da asalta döneyim ya. Böyle olacak gibi değil. Abi.
Hiç canım yok ya. Ya arkadaş. Ayağa kalkmam, kalkmam bekliyorlar şerefsizler ya. Bizim adam gerçekten ölümsüz gibi oynuyor ya. Ben de pompik mi olsam ne yapsam?
Oğlum asalta geçince abi kendimi buldum resmen ya. Kendimi bir kaybettim, geri geldim. Sıkıntı yok.
Pompalı oynayacağım diye.
Son mermiyle vurdum. Şu an killleri yağdırıyoruz abi. on yedi on bir. Kötü ama ya.
Bizim dayı indirdiler.
Abi ne kadar adam vurabilirsek vuralım ya.
Geliyorum dayı, geliyorum.
Rushlıyorum, rushlıyorum.
Thank you, thank
Rica ederim, rica ederim. Thank you, thank you diyor.
Çok da kibar adam he.
Hocam sağdalar.
Sis attılar. Gidiyorum. Abi mermim yok. yirmi sekiz mermim var.
Ne yaptın ne o kadar mermi?
Ananı satayım. Koştum adamı bıçaklayayım diye vuruldum. Stick cool. Yapma be kardeşim. Abi. Kaç adam vurdum? altı yedi adam vurdum herhalde. Sturmgewehr silahımızla ya.
Tam bir gavursunuz hocam.
Ya dayı nereden gördün? Bomba attım o kadar ya. Abi adamları atladım Allahu Ekber diye.
Yanıyorum yanıyorum.
Bizim Devastator hile mi acaba?
Ne bileyim.
Bilmiyorum abi, adam hiç ölmüyor.
Kolay kolay ölmüyor ama.
Kolay kolay <laughs> ölmüyor değil. Ölmüyor abi, adam dört kere ölmüş. Ben A'da daha öldüğünü görmedim.
Geliyor merdiven. Kaç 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 bomba.
Burası neresi?
Kalkın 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 ölmeyin, kazandık.
Nereden vuruldum ya? Helal abi helal. Bok gibi oynadık ama olsun.
dört yüz otuz altıya sıfır.
Neyse on sekize iyi. Abi ben de videoyu kapatayım. Videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten de Discord'umuza katılabilirsiniz dostlar. Böyle videolar gelmek için kanala abone olun ve like atın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.